Yoga, vücut ve zihin sağlığına birçok fayda sağlayan çok eski bir egzersiz ve meditasyon biçimidir. Yoga yapmanın faydaları arasında stres ve kaygıyı azaltmak, esnekliği artırmak, zihni sakinleştirmek, konsantrasyonu artırmak, kan dolaşımını artırmak, bağışıklık sistemini güçlendirmek ve uyku kalitesini artırmak sayılabilir. Yoga yapmaya başlamak için bir yoga matı satın alabilir veya evde bir alan hazırlayabilirsiniz. Başlamak için öncelikle basit yoga pozları ile başlayabilirsiniz. Her gün düzenli olarak yoga yapmak, vücudunuzun esnekliğini artırmak, zihninizi sakinleştirmek ve genel sağlığınızı iyileştirmek için harika bir yoldur. Başlangıçta bir yoga öğretmeninden ders almak veya yoga videoları izlemek faydalı olabilir. Ancak kendinize herhangi bir zorlama yapmadan, kendi sınırlarınızı dinleyerek başlamak önemlidir. Yavaş yavaş yoga pozlarını keşfedebilir ve zaman içinde kendinizi geliştirebilirsiniz.